Ben 15 yaşında lise 1 öğrencisiyim, tamam mı? Ben kendi harçlığımı kendim kazanmak için şu caddede en az 15 kere gezdim ya. Ben 15 yaşındayım, adam benden tecrübe bekliyor. Ya beni yetiştirmeden nasıl tecrübe beklersin benden ya? Ya abim, ablam, kardeşim, bacım. Bu ülkeyi biz değiştireceğiz. Bu ülkeyi terk etmeyin. Biz Türklükten gurur duyup Türkiye'de yaşamaktan nefret eden gençler olduk ya. Ya bir olmadı öbürünü seçeriz, öbür olmadı öbürünü seçeriz ama değiştireceğiz ya. Vazgeçmeyin ya. Ya bizim ömrümüz uzun değil mi? 18, 4 sene, 4 sene, 4 sene değiştiririz olana kadar ya. İçimizden çıkmayacak mı bir tane cumhurbaşkanı? Okuyun, öğrenin. Allah sesim titriyor ya. Eğitim sistemi çöp. Bu öğrencilere yazık değil mi? Amerika'da 15 yaşındaki adam 7 euroya gidiyor, Avrupa bileti alıyor, geziyor. Ben 15 yaşında niye bunları düşünüyorum? Ya bir tane AKP'li varsa gelsin çıksın yiyorsa ya. Gelsin konuşalım. Abi oturup konuşalım, fikrinizi değiştireceğim yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum bıktım artık, illallah ettim, gözümden yaş geliyor ya.